Harika kış meyvesi ayva ile tavuk etinin eşsiz uyumundan doğan yılbaşı sofralarınıza çok yakışacak bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizler için tel şehriyeli tavuk dolması hazırlıyoruz. Tarifimize tencerenin altını yakarak başlıyoruz. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. bir adet tavuğun içindeki ciğerleri temizliyoruz. Tavuğun içine ve üstüne birer çay kaşığı tuz gezdiriyoruz. Tavuğu tencereye alıyoruz. Tavuğu çeviriyoruz ve her iki tarafını da hafifçe kızartıyoruz. Tavuğun üzerine iki litre su ilave ediyoruz ve haşlanmaya bırakıyoruz. bir adet defne yaprağı ve üç adet karanfille tatlandırıyoruz. bir adet ayvanın kabuklarını soyuyoruz. Ayvanın çekirdekli kısımlarını ayıklıyoruz ve ayvayı büyük küpler halinde doğruyoruz. Ayvaları su dolu bir kabın içerisine alıyoruz ve bir yarım limonu sıkıyoruz. Bu işlem ayvaların kararmasını engelleyecek. Bir adet soğanı küçük küpler halinde doğruyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz ve bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Yağımız ısındı. Doğradığımız soğanları tencereye alıyoruz. Bir adet havucun uç ve sap kısımlarını ayırıyoruz ve soyuyoruz. Havuçları küçük küpler halinde doğruyoruz. Havuçları tencereye ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Ayvaları tencereye ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. bir buçuk su bardağı tel şehriyeyi tencereye ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Yarım çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. yetmiş beş milim zeytinyağını ölçü kabına alıyoruz. iki diş sarımsağı, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir tutam tuz, bir tutam karabiber ilave ediyoruz. El mikseri ile güzelce çekiyoruz. Tavuğumuz haşlandı. Fırın tepsisine çıkartıyoruz. Tavuğun içini iç pilav ile dolduruyoruz.
Bir adet portakal dilimliyoruz ve uç kısmından tavuğu kapatacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu işlem iç pilavın dışarı taşmasını engelleyecek. Sosumuzu bir fırça yardımıyla tavuğun her yerine sürüyoruz. Tavuğu yüz seksen derecelik fırına sürüyoruz ve otuz dakika pişiriyoruz. iki dal biberiyeyi ince ince kıyıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağının üzerine ekliyoruz. Portakalın kabuğunu tereyağının üzerine rendeliyoruz. Yarım limonu üzerine sıkıyoruz ve karıştırıyoruz. Tavuğumuz pişti. Üzerine aromalı tereyağımızı sürüyoruz. Tavuğu servis tabağına alıyoruz ve portakalı çıkartıyoruz. Pişmiş portakalın aromasını tavuğun üzerine sürüyoruz. İç pilavı tavuğun içerisinden çıkartıyoruz ve tavuğu kesiyoruz. Tel şehriyeli tavuk dolması servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.